Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğra Sevgili Survival Games oynuyoruz ve yanımda ballı yumurta var. Yani Kaan, hoş geldin.
Hoş bulduk kanka. Orospu çocuğu arkadaşını busladı ya.
Bugün konum beyler makro açanlar hakkında olacak. Yani genel olarak makro hakkında konuşacağım. Umarım güzel bir video olur. Siz de videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bak adam sudan beni çıkmamak için vuruyor bak.
Orospu çocuğu. Bak bak arkadaşı mı bu? Bak ben bunu elle kovalayacağım. Gel buraya amına kodumun çocuğu.
<laughs> Siz onu kovala, ben de hemen bir kılıç aramaya gideyim beyler. Bu arada 15 abone olduk. Teşekkür ediyorum o yüzden abone olanlara.
15 abone özel makro arkadaşlar.
<laughs> 15 abone özel olta makrosu var. Normal makro var. Ben de FNS makrosu yapacağım beyler. FNS makrosuna gelmesini istiyorsanız da like atabilirsiniz. Yorumlara yazın, ben de vereyim size FNS makromu.
Arkadaşlar rank nasıl kasılır? 15 kişi. <laughs>
<laughs> Şimdi bir kılıç bulayım hemen, ben konuya geçeceğim. Direkt boşuna gitmesin diye erkenden girmiyorum. Ama abi bu maplere kılıç bulmak, yani chest bulmak genel olarak sıkıntı ya. Böyle sulu mapleri falan hiç sevmiyorum yani. Böyle çıkalım. Bu da lootlanmadıysa buluruz bir şeyler. Chest neredeydi ya? Gereksiz uğraştırıyor.
Adam deniz kızı gibi yüzüyor kanka amına koyayım.
İşte o su falan o kadar tilt ediyor ki beni böyle. Adam kovalarken falan bir adam suya atlıyor. Biz şuradan bir kılıç buluruz diye ümit ediyorum.
Kanka pusuya düştüm amına koyayım.
Öldün mü?
Arkandan geliyordum adam pusuya yatmış <laughs> çalıklar ağacın içine şey kazmış amına koyayım pusuya yatmış.
Craftrise teröristleri amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Şey dedim, teröristler craftrise oynuyor.
Yakışır var. Tövbe tövbe neyse.
<laughs>
Ay.
Gerçekten kılıç mılıç yok. Neyse ben konuya geçeyim, zaten kılıç mılıç buluruz diye düşünüyorum yani de. Ne koyayım, hala yok ya, dur. Ver ben burada videoyu bir keseyim.
Bro.
Kılıç bulunca geri geliriz. Evet, gökten kılıç düştü arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi.
Nasıl yanmadı bro?
Bak.
Senin ben ananı sikeyim oyuncu diye. Orospunun dölü. Sövdürüyorsunuz bana gece 1'de. Ananızı bacınızı sikeyim sizin ben ya. Oynayacağınız oyunun amına koyayım ben ya.
Şu suya bir atlamasa.
Kanka sen önüme geç ya.
Dur geçiyorum.
Olta falan var ya. Uç amına koyayım. Yatan pusuya bak, piçe bak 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 nasıl ses açtı.
Öldü ya bu. 3 kalbi. Aa bak artık sikeceğim ya. Ben siz onu böyle oynamayın bu oyunu. Bu oyun hayatınız değil ama ölünce de bir şey değişmeyecek. Yeni oyuna gireceksiniz. Bu kadar basit. Böyle oynamayın yani.
Neyse ben konuya yavaştan geçmek istiyorum çünkü hiç konuşamadım. Abi şimdi makro açanlar hakkında zaten CraftRise'da çekiyoruz bu videoyu. Genel olarak makroların yuvası amına koyayım. Adamlar buraya ev yapmış, yuva yapmış. 4000 kişi çekiyorsa sunucu 2000 zaten makro. Yüksek ihtimalle yani. Yani 2000 değilse en az 1500-1000 çok rahat makrodur yani. Ya da hile mile artık ne bokumsa çok yarramda amına koyayım. Neyse. Yani bu makro kullananlar hakkında şunu söyleyebilirim. Zaten bu videoyu izleyen illa vardır. Makro kullanıp da. CraftRise'da sen yandın mı?
Ya ah, Allah Allah Allah.
Yandı orospu çocuğu. Suya girecek şimdi bak.
Uç kanka uç şuna şuna uç. Uç oltan falan kırılacak.
Bu sefer öldü gibi. Attım sana doğru.
Bir kalp kanka ok vur şuna.
Yok yok. Ananı sikeyim.
<laughs> Can çekişiyor.
Olta atsana bana doğru. Bana doğru dur. Nasıl alacağız amına koyayım?
Atma atma. Ok atma sakın.
Önüne doğru, önüne doğru atacağım dur.
Ya şöyle olta atma. Önünü kestim. <laughs> O resmi çocuk buraya.
Sonunda amına koyayım. Neyse beyler şimdi konuya devam edelim. Abi makro kullananlar zaten de kendini iyi oyuncu falan sanıyorlar. Hani bunun üzerine ego falan kasıyorlar böyle. İşte sıralamaya falan girip ya da video çekip falan başka şekilde. Yani genel olarak komik, üzerine çok konuşmaya gerek yok o arkadaşlar hakkında. Yani genel komik yani sadece gülüyoruz geçiyoruz. Hani genel olarak engelli arkadaşlar olduğunu düşünüyorum. Yani eli tıklayamıyor. O yüzden de yakın zamanda sağlığına kavuşmalarını diliyorum arkadaşların.
Ya kanka zaten sonucunun %80'i %70'i makrodur amına koyayım. Adam geliyor bana şey diyor. Klasikte ben TR1 en iyi rod kullanıcısıyım diyor. Adam sanki combo oynuyor amına koyayım. O kadar rod tutturması bir insanın. Bak bırak ananı sikim. Kanka bu sensin bana niye dalıyorsun?
Olmasa tamam.
<laughs> Korktum oğlum.
<laughs>
Bak bak abi ben yaklaşık 8-9 senedir oyunu oynadım ve böyle bir insana hayatım boyunca denk gelmedim.
Ya
Ta ki Craft Rise'a kadar amına koyayım.
bak zaten
Adam o kadar rod tutturuyor ki imkansız amına koyayım.
işte
Makroyu atamış.
sağ kle şey olta bak ne yapıyor amına koyayım. Bunun lagı var herhalde. Makroyu atamış abi işte. Sağ böyle şöyle spam atıyor arkadaşlar adam.
Allah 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 Allah.
Ne olur öyle amına koyayım ne olur. Kaçma artık gel ya.
Kanka bir de duvara doğru rod tuttursan çok güzel olur ha. Aha hayatın hatasını yaptı. Salağa bak salağa blok koymayı deniyor.
Salak işte abi. Bu adamlara karşı oyun oynuyoruz bir de. Sunucuda. Oltam kırıldı amına koyayım. Sını sikeceğim neyse. Diğeri geliyor mu ya? Gelsin amına koyayım.
Kanka gel. Orospu çocuğu hayatını verdi. Görmedin mi kanka ya?
İşte dediğim gibi abi CraftRise'da hayatını veriyorlar. Yüksek ihtimal şu an mesela 24 kişi varsa ki yok ama yani diyelim 24 kişi var şeyde lobide. Bunun çok rahat en az 10'u makro oluyor. Yani ya olta makrosu ya normal makro falan. Yani çok rahat oluyor yani. O yüzden de oyun zevkini kaçırıyorlar.
Bir de komiği de şu abi. Yani bir komik olay da şöyle söyleyeyim. Bir tane YouTuber var abi. Adam Survival Games turnuvası yapıyor. Adam diyor ki makro serbest diyor turnuvada. Yani o zaman niye yapıyorsun ki sen bu turnuvayı? Kim neyini gösterecek yani orada hani. Kazansan ne, kaybetsen ne, orada o turnuvaya girsen ne mesela.
Arkaladım.
Geliyorum. Dur bekle.
Şu şey SNS olan şey yap. Yanana.
Oltam yok ki amına koyayım ya. Bir de craftrise oltan yoksa öldü biri.
Kanka ikisine de vurdum amına koyayım. Ölme.
Oklayacağım onu.
Ben de okuyacağım. Arda önemli.
Sik.
Adamın soy ismi ise çok komik isim bu arada.
<laughs> Bir kalp var bu arada. Oklarsan ölür yani. Arda önemli, gel kardeşim ya.
Oltan yok mu?
Yok.
Gerek de yok kardeşim. Biz Türkiye'nin en iyi PvP'cisiyiz, merak etme.
Şu Türkiye'nin en iyi PvP'cileri bu videoda. O yüzden sizden bir 800 like 1 milyon like bekliyoruz.
Like, yorum.
Gelmezse de kanalı kapatıyorum.
15 abone makro ile reach but satılır. Adam üstte mi lan? Kanka gel gel, dön dön dön. Aha piç Yusuf burada.
Bak bu da <laughs> bu teröristlerden biri beyler.
<laughs> Ne haber Yusuf?
İşte orada boş mesaideyken daha çıkmadığı zamanlarda <laughs> buraya gelip <laughs> şey pusu tekniklerini geliştiriyorlar.
<laughs>
Ha, tabii ki affetmeyiz yani bunları. Şimdi Arda önemli. 2v1.
Arda önemli, gel buraya.
<laughs> Arda önemli kesin bu videoyu izliyorsa kesinlikle izliyordur amına koyayım, evet. Neyse. Boş yapmadan devam edelim.
<laughs> Saklandı lan adam oraya. Yazık garibim amına koyayım.
Bu videoyu çıkarmamız senden daha önemli desem ne kadar komik olur.
Şöyle. Ultra mega komik olabilirdi.
İşte bence de.
Söylemeseydin.
Dediğim gibi yani makro kullanıyorsanız da siktirin gidin izlemeyin.
<laughs> Vallahi izlemeyin kanka.
<laughs>
Makro eliniz kolunuz yok mu oğlum? Allah size vermiş beyin, vermiş el, kullanın dostum bunu. Minecraft gibi bir oyun oynuyorsunuz amına koyayım ya.
İşte bunlara da el
Kare bir oyun bu. Kanka bu kadar böyle sıkmanıza gerek yok rank kasmak için falan filan. Abartmayın. Her şey tadında tuzunda iyi amına koyayım.
işte bunlara el vermiş, beyni vermemiş. Bize en azından ikisini de vermiş sanırım o yüzden. Buradan teşekkür ederiz değil mi amına koyayım? Dur. Şimdi. Elmas kılıcı falan var ha.
Önüne maskacını sikeyim.
Çok harbi mi?
İsme baksana, Arda önemli amına koyayım. Adam videoyu izlerse izlerse dislike atacak kesinlikle. <laughs> Dostum şaka yapıyoruz, sakın alınma bu arada.
Geldim.
İyi oynuyor kanka. Adam kötü oynamıyormuş.
Ananı sik.
Kanka full okum sana değdi.
Yaktım.
Öldü.
Okluyorum.
Kaan 48 tane okum var. Ben onun hayatını bitiririm.
Vallahi bir canı kaldı. Bir tane bir yok bir yok. <laughs> Allah için bir tane at lan.
Aynen Türkiye'nin en iyi PvP'cisi.
Evet.
Ananı avradını.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Dediğim gibi konuşabileceğim kadar konuştum. Yani makro falan çok da umurumda değil yani. Ben genel olarak yani genel kitle oynamıyorum. Hani gerçekten iyi bir kitlem olsun, toksik olmasın, işte hile makro falan olmasın ama adam gibi insanlar izlesin. Şu community'yi bir adam gibi bir şekilde düzeltelim yani. Şu anki boktan halinden. Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.